Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir iPad aldınız. Bunu nasıl kurarsınız? Adım adım sizle beraber göreceğiz. iPad'i ben sıfırladım. Fabrika ayarlarına döndüm. Normalde eskiden kullanılan bir tabletimizdi bu. Sıfırlayıp fabrika ayarlarına döndükten sonra, yani format bir nevi. Bu işlemi yaptıktan sonra nasıl kurulacağını sizle beraber göreceğiz. Bu şekilde farklı dillerde bizi karşılayan bir ekran var. Burada şu tarafa çekiyoruz. Genel bir dil. Burada internete bağlayabilirsiniz. Şu an sim kartın olmadığını gösteriyor. Bu tablet modeli sim kartla çalışıyor. Sim kartla çalışan modellerin bakın şu üst kısmı farklı renkli olur. Buradan anlayabilirsiniz. Sim kartın olmadığını söylüyor. Okey diyelim. Sim karta gerek yok. Ben bunu Wi-Fi'den bağlayacağım zaten. Wi-Fi'ye tıklıyorum. Şifremi gireceğim. Ve join diyeceğim. Bunu da join diyoruz ve katılıyoruz Wi-Fi'ye. Şu an Wi-Fi'ye girsin. Bakın no sim diyor. Bu cihaz sim kart destekliyor. Sim kart destekleyen cihazlar yaklaşık 500-600 lira daha pahalı oluyor. Burada disable, enable, servis, bu lokasyon servisini bunu enable edebiliriz. Lokasyon enable olsun. Pin istiyor. Daha önce hani bir pin oluşturmak istiyor musunuz diyor. Bunu atlayabiliyor muyuz? Atlayamıyoruz. Bir pin verelim. Use code diyelim. 4 tane 0 verelim. Eski pini sordu bana. Onu girdim. Şimdi yeni pini sordu. Burada bir Apple ID girmeniz gerekiyor. Şimdi burada Apple ID'mizi, yani iCloud hesabımızın bilgilerini gireceğiz. iCloud adresimiz, altta da şifremizi gireceğiz. Ben buraya iCloud hesabımı yazacağım ve şifremi yazacağım. Bu hesabınız yoksa nasıl açılacağını zaten kanalda anlattım. Bu adımı atlayabiliyorsunuz aslında ama ben atlamayacağım. Tabi bilgilerimizi gireceğiz. Gerçi bu adımı atlayamazsınız. iCloud hesabınız olmadan bunu hesabı açamıyorsunuz. Mail hesabımızı girdik ve şifremizi girdik. Ben iCloud hesabını Gmail adresim üzerinden açmıştım. Ve Next butonuna tıklıyoruz. Next butonuna tıklayınca böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Burada bunu sözleşmeyi onaylamamız gerekiyor. Bakın şurada agree butonu var. Buraya tıklıyoruz. Sözleşmeyi onayladık. Evet, işlemlerimizin tamamlanmasını bekliyoruz. İnternet bağlantınıza göre buradaki işlemler değişebilir. Şurada saati görebiliyorsunuz. Şu an saat doğru bir şekilde geldi. Şarj durumunu buradan görebilirsiniz. Sim kartın takılı olup olmadığını buradan da görebiliyorsunuz. iPad'imizin modelini merak eden arkadaşlar varsa şöyle göstereyim. Bu iPad mini. Şu burada bir seri numarası var bunun. Oradan iPad'in hatta model A1455'miş. Buradan fiyatına vesaire ulaşabilirsiniz. Ne diyor? Bunu kullanmayacağım ben. Bunu atlıyoruz. Don't use iCloud Keychain. Tabii dokunmatik biraz zarar görmüş. Siri'ye sonra bakarız.
Sonra diyoruz. İstatistikler, bunu gönderebilirsiniz. Send to Apple. Ben şu an don't diyeceğim her şeye. İnternetim çok hızlı değil çünkü. Başlayalım. Get started diyoruz. iPad'imizin kurulumu tamamlandı. Artık kullanabilirsiniz. Mesela iCloud'dan ilk uygulamanızı şu App Store'a girip indirebilirsiniz. Tüm girişlerimiz yapıldı. Kurarken zaten girişlerimizi yapmıştık. Artık şöyle bir yere çıktı. Bunlara izin verin. İzin ayarlarını buradan ayarlayabilirsiniz. Yani kurulum bu kadar. iPad'imizin kurulumu tamamlandı. Burada da bir takım izinler var. Bunları da verdikten sonra tamamdır artık işlemlerimiz. Şu General'a girip genel ayarları kontrol edebilirsiniz. About kısmına girip buradan cihazla ilgili bilgileri görebilirsiniz. Güncel mi değil mi vesaire bilgilere erişebilirsiniz. Şu name'ini değiştireyim ben. GC iPad yazıyor. İsmini sadece Kuzey yaptım. Done diyorum. Tamamdır. Buradan modelini, firmware'ını, şurada sim kart takılı olmadığı için bazı bilgileri göremiyorsunuz. Tabi bunun dilini de ayarlamak lazım aslında. Türkçe dil desteği de var. Dilini Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Genel ayarlara girelim. Language kısmı nerede bakalım. Ha, burada bakın, language kısmından dilini de Türkçe yapacağız. Other language. Buradan Türkçeyi seçelim. Yani kurulum bu şekilde, belki Türkçe gelmez diye bunu da göstereyim dedim. Buradan gerisini siz halledebilirsiniz. Uygulama indirmek için kullandığınız yeri biliyorsunuz zaten. Uygulama indirmek için iCloud hesabınızın ismini ve şifresini mutlaka bilmeniz gerekiyor. Yani eğer iCloud hesabınızın şifresini bilmiyorsanız uygulama indirmeye izin vermez. Bu gayet normaldir. iCloud hesabınızın şifresini unutmayın. Eğer unutursanız da gizli sorular var iCloud'da. Bunları unutmayın. Gizli sorularınızın cevaplarını ve telefon numaranızı da kaydedin. Şifrenizi unutursanız veya doğrulama isterseniz oradan alabilirsiniz. Artık buradan sonra yapacağımız işlem kalmadı. Zaten cihazımız Türkçe. Şuradan bir geri yapıyorum. En sonunda gelip şuradan uygulamalarınızı indirebilirsiniz. App Store'a gelip test için de kısaca bir uygulama indireceğim. Kurulum zaten çok basit, gördünüz. Bu cihazları kullanıyorsanız eğer, bu şekilde Apple'ın tabletlerini kullanıyorsanız burada tek unutmayacağınız şey şu olsun. Şifreniz yani. Şifreniz giderse kullanamazsınız bu cihazları. Şuradan zoom'u seçtim. Yükleye basıyorum. Yükleye basar basmaz. Yükleye bastığımızda şifre geldi. Bu şifreye girerek kurulumları yapabilirsiniz.